Trigonometrik fonksiyonlarda grafik. Trigonometrik fonksiyonlarda periyot ve grafiğe bakacağız arkadaşlar. Önce periyodu bir inceleyelim. Periyot ne demek? Fonksiyonun tekrar ettiği aralık. Trigonometrik fonksiyonlar belli bir periyot aralığında grafikleri çizilir ve tekrar eder. Bunlar için önce periyoda bir bakmamız gerekiyor. Periyot, sinüs ve kosinüste kuvvete bakacaksınız. Eğer kuvvet tek ise periyodumuz iki pi bölü mutlak değer a, kuvvet çift ise pi bölü mutlak değer a. Aklınıza şöyle kalsın: tek ise çift, çift ise tek şeklinde bulunuyor. Tanjant ve kotanjantta kuvvetin hiçbir önemi yoktur. Her zaman pi bölü mutlak değer a ile bulunur. Ki buna bir örnek yazdım. Buradaki çarpanların iki sabit sayıların hiçbir önemi yoktur. Ben sadece trigonometrik ifadeye bakacağım. Periyodumuz buradan. Kuvvete bakarsak tek, yani iki pi bölü mutlak değer a, ikinin mutlak değeri iki. Bu fonksiyonun periyodu pi'ymiş. Yani pi uzunluğunda bir grafik oluşturulacak burada ve her pi'de bir tekrar edecek demektir. Fonksiyon içerisinde birden fazla trigonometrik ifade olabilir. Bunların ayrı ayrı periyodunu bir buluyorsunuz. İkisini de ayrı ayrı bulalım. Kuvvetin hiçbir önemi yoktu. Pi bölü x'in önündeki katsayı mutlak değeri ikidir. Diğerine baktığınız zaman kuvveti gördüğünüz gibi tek, yani kuvveti bir, iki pi bölü eksi üçün mutlak değeri artı üç. Peki böyle birden fazla ifadenin toplam farkı şeklinde olanlarda ne yapacağım? Bulduklarımın okekini alacağım. Pi ile iki pi'nin okeki iki pi bölü iki ile üçün O B B'i bir. Yani bu fonksiyonun periyodu iki pi oluyormuş. Periyot ne işe yarıyor? Bakalım. Periyodu inceledik. Gelelim grafiklerine. Fonksiyonun grafikleri çizilirken burada y eşittir sinüs x'in bir grafiğini çizmeye çalışalım beraber. Önce periyodunu bulacağız. Burada periyodunu bulurken t eşittir kuvvet gördüğünüz gibi bir, iki pi bölü x'in önündeki sayı bir, yani iki pi. Bunun grafiğini ben sıfır iki pi aralığında çizmeye çalışacağım. Bir çizelim. Yapacağınız şey sıfır iki pi aralığını bildiğiniz açı ölçülerini kullanarak yapabilirsiniz. Ama genelde dörde bölün bu uzunluğu. dörde bölersek iki pi'yi ben dörde böldüm. Pi bölü iki. Her pi bölü ikide bir değer bulayım. Pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki, şunu biraz daha uzatalım. iki pi.
Hatırlayın, sinüs sıfır neydi? sıfır. Sinüs doksan bir. Burası bir. Sinüs yüz seksen sıfır. iki yüz yetmişte sinüs eksi bir değerini alıyordu. Burada artı bir. Şu şekilde bir fonksiyon oluştu görüyorsunuz. Bu şekilde. Periyodunuz iki pi olduğu için her iki pi'de bir fonksiyon tekrarlayacak. Yani yapacağınız şey, bu ifadeyi nereye kadar tekrar edebilirim mesela? dört pi desem aynı grafiği iki pi dört pi aralığında da çizebilirim. Bu artı sonsuz eksi sonsuz arasında sürekli tekrar edecek. Sinüsün grafiği buymuş. Kosinüse bakalım. Kosinüsün periyodu da iki pi'dir. Bunu da sıfır iki pi aralığında çizelim. iki pi'yi gene dörde böldük. Pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki. Kosinüs sıfır neydi hatırlayın? bir. Kosinüs doksan sıfır, yüz seksende eksi bir, iki yüz yetmişte sıfır, üç yüz altmışta gene bir olacak. Grafiğini çizecek olursak şöyle bir grafik elde edilecek. Bu grafiği bilmenizde fayda var. Kosinüsün grafiği de buymuş gençler. Bu da yine sonsuza kadar her iki pi'de bir tekrarlayacak. Gelelim tanjanta. Tanjantın grafiğini de bilmemiz gerekiyor. Bunun periyoduna bakarsanız bunun periyodu pi'dir. Bunu sıfır pi aralığında çizmeyin çünkü tanjant doksan sonsuzdur. Bunu şöyle çizmenizi tavsiye ederim. Eksi doksanla artı doksana kadar görüyorsunuz aralık pi uzunluğunda, periyot uzunluğunda her pi'de bir tekrar edecek. Tanjant hatırlayın sıfırda sıfırdı, kırk beşte birdi, eksi kırk beşte eksi birdi. Tanjant doksan artı sonsuz. Eksi doksana kadar bu şekilde fonksiyon çizilecektir. Bunu şöyle uzatırsak, pi kadar daha eklersem, bu uzunluk üç pi bölü iki yaparsam, grafiği gene ne yapacaktı? Tekrar edecekti. Düşünün, doksana soldan yaklaşırken artı sonsuz, sağdan yaklaşırken ne oluyor? Eksi sonsuz değerlerini alacak. Y eşittir kotanjant x'e bakalım. Bunun periyodu da gene pi'dir. Bunu da grafiğini çizelim. Bunu sıfır pi aralığında çizebilirim.
Bu da tanjantın grafik olarak tam tersidir. Şu şekildedir. Aynı şekilde bu sonsuza kadar ne yapacak? Tekrar edecek. Bu açı kaç derece? doksan derece. Bu da ne yapıyor? Biri artarken diğeri gördüğünüz gibi azalıyor. Grafikleri bilmemizde fayda var. Evet, şimdi özellikle grafikle alakalı birkaç tane örneğimiz olacak. Onları hemen çözelim. Evet arkadaşlar, birkaç tane örnekle devam edelim. Bakın önce bir fonksiyon verdim. Uzun uzun nasıl çizildiğini gösterelim. Bir de test üzerinde nasıl bakabileceğimizi size anlatalım. Önce şunu yapalım. Fonksiyonun periyodunu bulacağız. Fonksiyonun periyodu sinüs kuvvet tek, yani iki pi bölü x'in önündeki sayı üç, mutlak değeri üç, iki pi bölü üçmüş. Yani ben bunu iki pi bölü üç uzunluğunda bir grafik olarak hazırlayacağım. iki pi bölü üçü dörde bölün. Burayı düzenlerseniz pi bölü altı oluyor, görüyorsunuz. Şöyle bir tablo hazırlayınız. sıfır, pi bölü altı, pi bölü altı daha ekleyin. Pi bölü üç olur. Pi bölü altı daha eklerseniz pi bölü üçe pi bölü altı daha ekleyin. Görüyorsunuz burası ne olacak? üç pi bölü altı, pi bölü iki. Pi bölü daha eklerseniz iki pi bölü üç haline gelecek. dört tane de bir değer bulmaya çalışacağım. Önce şunu yapalım. Sinüs üç x hangi değerleri alıyor ona bakalım. sıfır yerine yazarsanız sinüs sıfır sıfırdı. Pi bölü altıyı yerine yazın sinüs doksan oluyor. Sinüs doksan birdi. Pi bölü üç yerine yazın sinüs yüz seksen olur. Sinüs yüz seksen sıfır. Pi bölü iki yerine yazarsanız üç pi bölü iki eksi bir. iki pi bölü üç yerine yazarsanız bu da yine sıfır değerlerini alıyor. Şimdi biz fonksiyonu y'yi bulmaya çalışalım. Y'yi bulalım. sıfır değerini alıyormuş şu adam. iki ile çarptım. sıfır, bir ekledim bir. Bu adamı bir yerine yazdım. iki, bir de burada üç. sıfır yerine yazarsanız yine bir. Eksi bir yerine yazarsanız eksi bir. sıfır yerine yazacak olursanız artı bir değerlerini alıyor. Yani grafiğimizi artık çizebiliriz. Hangi noktalara bakacağız dedik? sıfır, pi bölü altı, Pi bölü üç, pi bölü iki ve iki pi bölü üçe aldığı değerlere bakalım. sıfır. sıfırın görüntüsü en son ne gelmiş? bir gelmiş. Onu işaretleyin. sıfır için bir. Pi bölü altı için üç değerini almış. Onu işaretleyin. Burası üç, bir. Pi bölü üçe bakalım. Pi bölü üç için en son alınan değer bir. Pi bölü iki için alınan en son değer eksi bir. Gördüğünüz gibi burası eksi bir. iki pi bölü üç için bir değerini almış. Sinüsün grafiğini hatırlayın. Şöyle bir grafik çiziliyor arkadaşlar. Sinüsün orijinal grafiğinden sadece genişleme ve daralma grafikleri çıkacak. Bu adam eksi bir ile üç arasında değer alacak. Eksi bir ile üç arasında değer almasının sebebi şudur. Eksi bir bir aralığında değer alırken şimdi eksi bir bir aralığın uzunluğu iki birimdir. iki ile çarpmış ki uzunluk artık dört birim oldu. Gerçekten eksi bir ile dört arasında eksi birden üçe kadar dört birimlik bir açıklık sahibi oldu. Periyot bana uzunluğunu gösterdi gördüğünüz gibi. Her iki pi bölü üçte bir grafik tekrar edecek. Uzun uzun çizmek isterseniz bunu yapabilirsiniz. Gelelim test üzerinde. Test üzerinde daha kolaydır işimiz. Ben önce periyodu bulurum. Bu fonksiyonun periyodu kosinüs kuvvet tek olduğu için iki pi bölü bir bölü iki, yani dört pi uzunluğunda bir grafik çizmesi lazım. Bakıyorum dört pi uzunluğunda mı? Hayır, bu grafiği eliyoruz. dört pi uzunluğunda dört pi, dört pi, dört pi, bunlarda sorun yok. Fonksiyon üzerinden noktalar seçip bakabilirsiniz hangi noktalarda olduğunu. Mesela en basitinden sıfır için üç olmuş. Ben buraya sıfır yazayım. sıfır yazınca ne geliyormuş? bir artı iki çarpı sıfır yerine yazarsanız kosinüs sıfır birdi. üç gelecek. sıfır için üçten geçmesi lazım. Evet, geçiyor. Geçiyor. Bu da geçiyor. sıfır için üçten geçmiyor. Bu cevap şıkkını da eledim. Şimdi gelelim. Bakın dört pi bölü üçten bahsetmiş. Burası da dört pi bölü üç olabilir. Ona bakmıyorum. iki pi için eksi bir değerini almış. Ona bakalım. iki pi yerine yazalım. iki pi yerine yazarsam pi eksi bir gelecek. Bu da eksi bir gelecek. Yani iki pi için eksi birden geçmesi lazım. Bu geçiyor. iki pi şurada bir değer, eksi birden geçmiyor. Bunu da eledim. iki pi burada bir değer. Bu da olabilir. Bu da geçebiliyor. Yalnız bu grafikte bir sorun var. Neden? Şu adamın alacağı en büyük değer bir iken toplam üç gelir en fazla. Bu adam üçü geçiyor. Dolayısıyla bu cevap şıkkını da elerim. Sadece bu cevap şıkkı kalır. Uzun uzun çizmemize gerek yok.
Bir de çizilmişin üzerinden bilinmeyen ifadeler. Ya az önce anlattığım gibi genişleme ve fonksiyonun periyoduna bakarak genişliğine ve yüksekliğine bakabilirsiniz. Ya da koordinat denersiniz. Mesela pi bölü iki için eksi birden geçen bir grafikten söz ediyor. O zaman pi bölü iki yerine yazalım. A artı B çarpı kosinüs pi bölü iki. Bu y ifadesine çıkacakmış. Eksi bir. Onu da yazalım. Eksi bir a artı kosinüs doksan sıfırdır. Burası sıfır geldi. A oradan eksi bir geldi. Mesela bir koordinat daha seçiyorum. Pi için eksi üçmüş. Pi için eksi üç değerini alıyormuş. Eksi üç eşittir a artı b çarpı kosinüs pi oldu. Kosinüs pi eksi bir. Bu da eksi b oldu. A zaten eksi birdi. O zaman b ne olmalı? Kesinlikle iki olmalı. Üzerindeki koordinatları deneyerek a ve b'yi rahatlıkla bulabiliyoruz. Evet. Grafikler, periyot bu. Ters trigonometrik fonksiyonlarda görüşürüz.